Efendim biraz olsun güldüren bir, sevindiren bir haber getireceğiz ekranlara şimdi. Toroslar Belediyesi'nde çalışan bir personel Tamer Taşsoy temizlik yaptığı sırada bir cüzdan buldu. Hiç tereddüt etmeden o cüzdanı sahibine iletti.
Şeyin altında.
Mersin Toroslar'da bulunan Mehmetçik Parkı'nda görevli Toroslar Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü personeli Tamer Taşsoy parkta temizlik yaparken oturma bankının altında bir cüzdan buldu.
Şeyin altında.
Hüseyin Okan Merzeci Mahalle Muhtarlığı'na geçerek Muhtar Aziz Filiz'e ve amirlerine konuyla ilgili bilgi veren personel Taşsoy, içerisinde kimliklerle birlikte 5000 avro ve 3000 Türk lirası bulunan cüzdan sahibi Erol Avcı'ya ulaştı. Cüzdanın içerisindeki kart bilgilerinden cüzdan sahibiyle irtibata geçen personel Taşsoy, Mehmetçik Parkı'nda Erol Avcı'ya cüzdanını teslim etti.
Erol Avcı'yı tanıyor musunuz dedik. Evet dediler. Arar mısınız? Cüzdanınızı parkta düşürmüş dedik. Muhtarlığa gelmesini söyledik. Abi geldi. Orada cüzdanını teslim ettik abi.
Almanya'dan emekli olan ve Mersin'e ev almak için gelen Erol Avcı, duyarlılığından dolayı belediye personeli Taşsoy'a ve böyle duyarlı bir personeli olduğu için belediye başkanı Atsız Afşin Yılmaz'a teşekkür etti.
Kendisine de çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Dürüstlüğünden dolayı. Dürüst insanlar çok az bulunur. Kendisine çok teşekkür ederim.
Mahalle muhtarı Aziz Filiz de Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşin Yılmaz'a ve ekibine teşekkür etti.
Duyarlı davranışından dolayı Tamer kardeşime teşekkür ediyorum. Toroslar Belediye'mize teşekkür ediyorum böyle personeller yetiştirdiği için.
Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşin Yılmaz da bu duyarlı davranışından dolayı belediye personeli Tamer Taşsoy'a teşekkür ederek biz Toroslar'da büyük bir aileyiz. El ele, gönül gönüle vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Personelimiz Tamer Taşsoy da temizlik yaparken bulduğu cüzdanı sahibine teslim ederek örnek bir davranış sergiledi. Belediyemizde böyle dürüst çalışanlarımızın olması bizim için onur ve mutluluk verici. Kendisini yürekten kutluyorum dedi.